Sadece bir Dyson. Dyson gibi çalışır. Dyson.com.tr ve Dyson. Az peşindeysen.
Refakatçi Evi 18 Ocak 2021 tarihinde hizmete açıldı. O tarihten bu yana 4700 misafirimizi ağırladık. Hasta ve hasta yakınını ağırladık burada. 2025 yılında da 700'den fazla misafirimizi ağırladık bünyemizde. Refakatçi Evi Mersin ili içerisinde ikamet eden, kamu hastanesinde ve şehir hastanesinde tedavi gören hasta ve hasta yakınlarını ağırlayabiliyoruz biz burada. Misafirlerimiz onkoloji tedavisi görebiliyorlar, yatarak tedavi görebiliyorlar. Onkoloji tedavisi gören misafirlerimiz 45 gün, yatarak ve ayakta tedavi gören misafirlerimiz 30 gün konaklayabiliyorlar. Eğer tedavileri devam ederse biz bu konuda yardımcı olup konaklama sürelerini uzatabiliyoruz. Normal bir otel odası hizmeti sunuyoruz. Tek başlarına konaklıyorlar. Herhangi bir oda birleştirme söz konusu değil. Ortak mutfağımız var. İsterlerse kendilerine yemek yapabiliyorlar. Burada kalan misafirlerimiz zaten bir süre sonra burada arkadaş oluyorlar. Bir aile ortamı sunmaya çalışıyoruz. Kendilerini rahat hissettirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir ay, 2 ay süresince geliyorlar, gidiyorlar, konaklıyorlar ve sonrasında da onlarla vedalaşıyoruz tedavileri bittikten sonra. Misafirlerimiz Alo 185 Teksin Mersin'i arayarak bize başvuru yapabiliyorlar. İsterlerse birebir olarak oteli de arayıp başvuruda bulunabilirler. Misafirlerimizden hastane evrağı, ikametgah belgesi, nüfus cüzdanı fotokopisi istiyoruz. Evraklarını tamamladıktan sonra direkt girişlerini yapıyoruz. Refakatçi evimizin kapıları herkese açık. Hasta ve hasta yakınlarını burada ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Ben Taşucu'nda yaşıyorum. Eşim tedavisi için geldim. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin refakatçi evine geldim. Eşimle birlikte. Odalar temiz. Hem kahvaltı veriliyor hem öğlen ya da öğleden sonra bir yemek veriliyor bize.
Ve her gün sabah buradan servisle gidip servisle de dönüyoruz. Bunun için Vahap Seçer'e öncelikle çok büyük teşekkür ediyorum. Yani o büyük bir olanak, büyük bir bizim için çok büyük bir hizmet. Gururluyum diyeyim. Gurur duyuyorum yani Mersin Büyükşehir Belediyesi ile.
Vallahi biz böyle bir şey hiç ummuyorduk yani. Böyle buraya geldi. Bayağı bir sıkıntılı bir şey diyor. Hastalık da kötü zaten. Sıkıntılı bir zaman geçireceğimizi düşünüyorduk ama şu anda Büyükşehir Belediyesi üstümüzden bayağı büyük büyük almış yani bu konuyu, bu şeyi hizmet vermekle bize. Mutluyuz şu anda yani. Hastanenin içinde yatsan bu kadar rahat olmaz yani. Yani şimdi iki seçenek vardı ya her gün gidip geleceğiz arabayla yahut da burada bir otele gelecektik. Orada kalacaktık. Ama bu biz şeyde bunu bir duymuştuk da sadece duymuştuk. Biz çok sevindik ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Harika, çok harika bir şey yani bana göre.
Valla Vahap Bey'e yakışan en güzel hareketlerden bir tanesi. Zaten hizmetiyle kendisi çok değerli bir insan. Halka hizmet etmesiyle. Ben isterim ki sadece CHP'li belediyeler değil, tüm Türkiye'deki belediyeler imkanları dahilinde bu hizmeti versinler yani. Çünkü gerçekten ihtiyacı olan çok büyük insanlar var, çok fazla. Burada kahvaltı veriliyor. Günde bir öğün yemek veriliyor. Bazılarımızın imkanları olabilir ama bunu karşılayamayacak yüz binlerce insan var yani. Onun için bu hizmet çok değerli. Burası benim için çok lüks ve güzel bir yer oldu yani.
Şehir hastanesinde ışın tedavisi görüyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin refakatçi evinde kalıyorum. Çok rahat. Yani yataklar, odası temiz, banyosu, tuvalet, televizyonu her şeyi var. Çok memnunuz. Sabah servis götürüp öğlen getiriyor. Allah Vahap Seçer'den bin kat razı olsun, başımızın tacı. Biz hatta ev bilene tutmak düşündük biz buradan. Ekonomik olarak da tabii orta hani yetmez yani çok bir ev tutsan, şey yapsan, çoluğun çocuğun işi gücü var. Çok hiçbir derdimiz kalmadı. Burada çok rahatız. Türkiye'nin zor şartlarında hakikaten çok büyük sıkıntı içindeyiz. Bizim belediyemiz Allah bin kat olsun. Çoluğa çocuğuna, fakirden fukarasına, hastalıklara her şeye bin yardımı var. Allah bin kat razı olsun.